Tesanüt, yani dayanışma ve birlikte hareket etme çok önemli bir mümin vasfıdır. Kur'an'da hükmedildiği üzere tüm müminler birbirlerinin kardeşleridirler. Onlar Allah'a karşı içten bir sevgi ve bağlılık duyan, Kur'an-ı Kerim'e tabi olmuş, cennete ulaşmak isteyen insanlardır. Dolayısıyla aralarında büyük bir sevgi ve dayanışma vardır. Müminlerin arasındaki dayanışmanın nasıl olması gerektiğini Allah bir ayette şöyle haber verir.
Şüphesiz Allah, kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever.
Ayette Müslümanlar arasında hiçbir şekilde yıpranmayacak bir kenetlenmenin olması gerektiğine dikkat çekilmektedir. Müminler, aralarındaki tesanüdün bozulmaması için çaba sarf eder, bağlılığın daha da kuvvetlenmesi için çalışırlar.